Hadi kocayı gelsene, markete gidelim, meyve suyu alacağız.
Geldim Maşa.
Hey, bu da ne böyle? Kim koymuş bunları buraya? Aa, meyve suyuna benziyor kocayı, tadına bakalım mı?
Hayır Maşa, tehlikeli bir şeye benziyor. Şu işaretlere baksana.
Ama kocayı meyve suyuna benziyor. Hem de birazcık tadına bakalım bence.
Hayır Maşa, sakın bakma. Çok tehlikeli bir şeye benziyor bu.
Ama kocayı çok merak ettim. Birazcık içeceğim. Hmm. <coughs> Iy, iğrençmiş kocayı bunun tadı. Galiba kusmaya gideceğim.
Hey Maşa, sen iyi misin? Sen iyi misin Maşa? Tehlikeli olabilir demiştim sana. Ne yaptın? Niye içtin onu?
<coughs> Kocayı ben iyi hissetmiyorum. Kocayı yardım et.
<gasps> Maşa, ne oldu sana böyle?
Kocayı niye içmeme izin verdin? Hepsi senin suçun.
Hemen hemen bir doktor bulup geliyorum Maşa, merak etme, seni kurtaracağız.
Kocayı.
Hemen gidiyorum. Doktor bulup geleceğim. Merak etme Maşa, dayan.
<laughs> Arkadaşlar, kocayı şaka yaptım. Yüzümdekiler aslında boya. Buradaki tehlikeli şeyi tabii ki içmedim arkadaşlar. Şuna bakın, çok tehlikeli bir şeye benziyor. Ama kocayıya şaka yapmaya devam edeceğim. <laughs> Kocayı, kocayı çok hastayım.
Hiçbir yerde doktor bulamadım Maşa. Birazcık daha dayan.
Tamam kocayı, bana bir dondurma alırsan belki iyileşebilirim.
Dondurma mı? Ama hastasın sen. Dondurma alırsan nasıl iyileşeceksin?
Bilmiyorum kocayı. İyileşirim işte. Sen bana dondurma al.
Hey, dur bir dakika. Bunlar. Hey, bunlar boya. Maşa. Bak bunlar geçiyor. Beni kandırdın demek.
<laughs> Kocayı sana şaka yapayım dedim. Tabii ki bu tehlikeli şeyden içmedim tabii ki de kocayı, merak etme. Sadece seni şaka yapayım dedim.
Hiç komik değildi Maşa. Küstüm sana.
Tamam kocayı, dur ya, hemen de küsüyorsun. Özür dilerim. Gidip yüzümü yıkayıp geleceğim, burada bekle. Şapkamı da düzeltip geleyim.
Arkadaşlar, Maşa'nın yaptığı hiç komik bir şaka değildi. Çok korktum gerçekten de.
Özür dilerim kocayı. Yüzümü yıkayıp geldim. Özür dilerim, sadece şaka yapmak istedim. Abartma sen de.
Nasıl abartmayayım Maşa, çok korkuttun beni. Az kalsın gidip doktor çağıracaktım.
Tamam kocayı, geçti. Hadi markete gitmeye devam edelim. Arkadaşlar, kocayı korkuttum. Gerçekten çok korktu ve bana kızdı onu korkutup şaka yaptığım için. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şimdi kocayla dondurma almaya gidiyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.